Gelmiş, hoş gelmiş Emirhan Bulut eyvallah silensiyon geri veririm abi. Adam adamın eline bakıyor, adam uyanmıyor. Aldım partiyi. Cengo Koya 3 TL yollamış. Abi nasılsın, iyi misin demiş. Eyvallah iyiyim kardeşim, inşallah seni sormalı.
Yar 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 aman.
Evet. Emre Bulut kardeşimiz 5 Bitcoin atmış. Eyvallah Bitcoin için. Nasılsın demiş abi, iyiyim. Sağ olasın. Annen söylersin gelirim.
Yar yar aman.
Hop 10 bit gelmiş. Abi nasılsın demişler. Aleykümselam kardeşim, aleykümselam. Yar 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 yar. Aa, Oyda.
Arda. Arda.
O zaman
Arda burada. Ben sana mı diyorum orospu? Allah Allah. Lan gelsene sen, gel gel gel.
Eda. Gel.
Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya.
Evet,
Ankara'nın
Cem Odaklı 12 Bitcoin atmış.
dönüp bakmaz arkaya. Gidene dur demeyiz, düşmeyiz.
Hocam.